Merhaba arkadaşlar. Bugün kedimiz Leo'ya bir oda yapacağız. Yani oda denilmez ama neyse. Oda gibi işte. O zaman başlayalım. Önce şu koltuk, yani işte neyse salıncak mı koltuk işte. Bunları atıyorum çöpe. Atıyorum. Attım evet. Her şeyi attım. Şunu da atayım. Dur bunu da atayım. Hadi. Zemin seçeyim önce.
Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo, en el strip club tiro peso por un tubo. Yo me pongo loco cuando tú vas a mover el culo.
Şöyle bakınıyorum.
Mi nombre es Nicolás y ella grita.
Bu arada ben videodan çekmiyorum, direkt kayıt yapıyorum CapCut'tan.
Esto se fue muy bien. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar.
Çünkü video çekin. Bu arada zemin seçmeye vazgeçtim.
Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Esto se fue muy bien.
Video çekince sesim gelmiyor.
A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar.
Sesim kapanıyor.
Sé que te va a gustar, tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar.
Sadece oyunun sesi geliyor. Neyse bu yatağı seçtim. Arkasına kapatması için perde koyacağım. <clears throat> Daha böyle oda gibi olsun diye, güzel olsun diye perde koymak istiyorum. Sesim çok kötü çıkıyor. <clears throat> Ay. İşte koyuyorum perde. Yana koymayacağım hem. Zor olur. Sonra vazgeçiyorum, bunu koyuyorum.
Ella me dice que le gustan los plátanos.
Sonra vazgeçiyorum, bunu koyuyorum.
Ella me dice que le gustan los plátanos.
Ama en sonunda yine o en ilk seçtiğim şeyde karar veriyorum.
Ella me dice que le gustan los plátanos. Ella me dice que le gustan los plátanos.
<clears throat> Böyle.
170 libras con cuarto y sin barriga.
Sonra böyle kedi oyuncağı, yani böyle şey koydum.
Yo tengo más casa propia que el señor Barriga. Tú me gustas demasiado, tú me salió pesa.
Sonra işte tuvaletini yapma <laughs> şey koydum.
Pórtate bien que te voy a pagar la teta.
Koyuyorum. Mama, otomatik mama şey koyacağım. Ya ay ha. Evet izliyorum. İzleyin işte. Oyuncak koyuyorum. Koyamıyorum. Heh, koydum. Tamam. Oyuncak koyuyorum arkadaşlar.
Oh, yo me he montado más en aviones que en motores para el café.
Daha sonra top koyuyorum. Çok güzel oldu.
Hacer que volar, como pa' mañana.
Halı koyacağım. Kedili halı koyacağım. Görmüştüm. Bu arada ben Justin Toka'yı bilen bilir. Justin Toka. Ben onu kedisiyle aynı kediyi almışım hiç fark etmeden. Ben onu izlemeye başlamadan önce Toca Life yüklemiştim. Sonra bir baktım. Yani işte Justin'le aynı kediyi almışız. Bu arada Justin, özür dilerim.
Los pantalones de ustedes pueden venir sin bolsillo.
Hiç cidden fark etmemiştim.
Ustedes no usan eso.
Neyse işte yatak falan koydum öyle.
Nosotros tenemos los pesos.
Yani yatak değil de öyle. Bitki koyuyorum. Başka koyabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şu su şeyini koyuyorum. İşte neyse. Başka koyacak bir şey yok. Sonra lamba koyacağım. Hangi lamba? Bunu koyuyorum. Bitkinin üstüne koymayı denedim ama iki tane lamba koyuyorum. Sonra Leo'yu getiriyoruz. Beğendim. Ay Leo arkada kaldı. Alamıyorum.